Uşak çıkar ceketi, mintanım kara midur? Uşak çıkar ceketi, mintanım kara midur? Evlendirmeyi seni, babam fukara midur? Evlendirmeyi seni, babam fukara midur? E kız kendim beyazsın, foga uyar kara Ali. E kız kendim beyazsın, foga uyar kara Ali. Daha güzel olursun, bağlasan acem şali. Ah, gene geldi mendebur hayvan. Hayvan.
Fışkı yiyenin hayvanı. Vurulunca dile mi geldin? Uy. Uy. Bu ne? Kimsin lan sen? Şşt! Öldün mü? Şşt, şşt! Öldün mü diyorum. Maşallah maşallah. Ölmez inşallah.
Şş, Nene.
Ne?
Sen mi ateş ettin?
He.
Tilki mi o?
Yok. Aslan maşallah.
Kafasında fena vurmuş. Nene kim bu?
Ne bileyim ben. Tilki sandım. Vurdum onu. İnşallah o da sana vurur.
Nene.
Ne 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 nedir ne ne?
Kimliği, telefonu vardır bir şey. Ha. Kapalı.
O ne? Oy nenem yarabbi. Benim de ilacım bittiydi. Ah, demek ki aynı ilacı kullanıyorum. Hem sağ hem bağ derman oldu bu çocuk. Ha bu yaşta senin tansiyonun mu var? Hadi soy şunu soy.
Niye?
Vurduk herifi. Saçmaları temizleyelim. Bak bir şey olmaz. Dağ gibi oğlan. Önce saçmaları toplaruk. Sonra da kafasını sararuk. Olur biter. Ama çok yakışıklı değil mi?
Nene, sen adam vurdun farkında mısın?
Evet vurdum. İlk değil ki. Oluyor ara sıra.
Hemen hastaneye götürmemiz lazım bak. İnşallah senden davacı olmaz nene.
Olmaz olmaz. Bir şey olmaz. Sen soy şunu.
Nereden çıktı birdenbire bu adam böyle? Kimliği de yok, telefonu da kapalı.
E adım ne diyeceksin? Sen herif de o da sana hatunum desin.
Nene, şu anda içinde bulunduğumuz durumun farkında mısın acaba?
He, kısmetini vurdun. Ah, hadi soy şunu, haydi.